Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi Amazon'da olup GOG'a gelen bir oyun kaldı. Ona da bakalım. Üst kattaki tadilatlar hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Bizim GOG Galaxy açıla dursun. Şimdi o Amazon'da koleksiyonuma girdiğinizde de buradan son yaptığınız hareketleri de görebilirsiniz. Bakın bugün son oyunumuz bu. Hive Jump 2. Ama demin oynadığımız bu oyun ve ondan önceki oyun. Onları da görebilirsiniz. Baktım adını. Şimdi burada da oyunlar var çünkü. Bir tane zaten indirdiğimiz bir oyun var. Play diyelim bakalım. Bu da böyle piksel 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 bir aşk gibi hissediyorum. Bakalım, piksel aşkları severiz. Ey. Kırdı. Oo, bu oyun güzel gibi. Bu oyuna eğileceğim, geliyorum hemen. Su alacağım. Hop, hop değil, geldim. Kusura bakmayın. Bir sesini kısalım dostum. Var mı bize alternatif bir Japonca dışında bir şey?
Maşallah her oyunda da bir Portekiz şey Brezilya Portekizcesi var yani. Bu kadar Brezilya'dan oyun oynayanlar mı var? Niye biz görmüyoruz? Ne yapıyor şimdi bu? Otomatik auto bir atak mı yapıyor? Bu şeyin çakması lan. Vampire Survivor'ın çakması değil mi? Vallahi o. Severim böyle oyunları ben. Ama bunu da biz ateş ediyoruz herhalde. Ne etmiyor? 35, 22. Bizde 9 kol varmış. Bunları toplayabilseydim. Biri. Biri. Maviyi alırım abi. Biri. Çok daraldık ya orada. Bir de bu Ember'ları da topluyor. Gel robotik abi. Biri. Çocuk niye ateş etmiyor arada? Tarz ne oluyor? Ne oluyor? Zıpladı eşek. Abi niye yakın mesafe silahımız mı değiştiriyoruz? Zıplıyorlar vallahi. Buz olma mı?
Ah.
Bir çıtır sıkıntıdayız sanki. Bize bir şey olmaz. Başka bir şey olmaz. Yani bizim şey artmıştı. Toplama. Ya bir şey, birkaç şey söyleyeceğim size. Biraz sonra. Stream oynamayı söyleyeceğim. Paramız yetmiyor ki hiçbir şey. Ben anlamadım. Para dediği bu amberler mi oluyor acaba?
Evet, öldük. 1000 küsur tane öldürmüşüz. Şimdi Brotato var. Vampire Survival diye bir oyun var. O var. Yani bu oyun biraz onların çakması gibi olmuş. En nihayetinde değişik bir havası var. Elektronik işi. Havada uçuyor uçuyor. Eminim değişik silahlar da vardır. Ya isterseniz indirin oynayın derim. Bilmiyorum. Çok çok bir şey söyleyemeyeceğim yani. Yorumsuzum. Ama gerçek bu işin kralları var yani. Peki efendim, kendinize çok iyi bakın. Bu haftanın oyunları bitti. Hepsi bugün büyük ihtimalle yüklerim diye düşünüyorum. Saate bakarsam herhalde yüklenir. Satisfactory videosu da geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Hepsi bugün sizin.